Günaydın sevgili gençler.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Dış donanımları bitirmiştik bildiğiniz gibi. Yeni konuya geçmeden bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bir ufak bir quiz yapalım. Bunun için de ne yapalım? Participant attempts. Evet. Name factory. Show next during activity. Peki. Şöyle başlayalım. Başlayalım. Quizizz nokta com'a giriş yapın. Ya da join my quiz nokta com'a girin.
Serkan kaç tane daha gireceksin hesap?
Hocam şu J ile olanı siler misiniz? Bunu atar mısınız hocam? Serkan Şimşi J Şimşi evet.
beş kişi oldunuz.
Hocam bir şey diyeceğim. Siz sınav olun deyince bazı kişiler çıktı mı?
Efendim?
Aynen daha fazlaydı.
<laughs> Daha fazla yedik.
on kişiydiniz.
Yok hocam, on kişiden fazlaydık biz.
Hocam yok, daha gidiyordu aşağı.
Bir önceki derste kaç kişiydiniz?
Hocam hayır, bu ders fazlaydık. Şimdi ilk başta ben girdiğimde bayağı fazla kişi vardı.
Yo, ondu hep.
Yok hocam, on iki on üç vardı.
Evet.
Hocam,
Efendim?
Hocam Emre falan çıkmış.
şey ben şimdi girdim de bu ne acaba?
Bu ufak bir quiz uygulaması. Sorular gelecek. Bakalım eksikleriniz var mı? Onlara bakacağız.
Şimdi mi yapıyoruz peki?
Ee, quizziz nokta com şu adrese gireceksin. Senden adını soyadını isteyecek.
Tamam hocam.
Bir de pin isteyecek. Pin kodun da bu. on bir olması lazım sevgili gençler.
Tamam hocam. Bir saniye.
Diğer arkadaşlarınıza da söyleyin girsinler burada olanlar. Teker teker ben geçen gün yaptığımız gibi söylemeyeyim. Bu bir yarış değil. Sadece genel bir bakış açısı oluşturacak benim için. Eksik olduğunuz konular var mı onları anlamak için. Tabii yarış değil dedikten sonra şu yarış temasını da kaldıralım. yedi kişi olduk. Bir kişi daha gelecek. Kim var acaba? Emre burada mı? Burada. Fatma,
Girdim hocam ben.
Kadir,
Girdim hocam.
Lin, Lin.
Girdim hocam.
Geliyor musun Lin?
Hocam o var zaten.
Girdim hocam ben.
Sol ortaya bakın.
Hocam orada.
Nerede? Var,
Sol ortada.
Sola gidin hocam.
varmış tamam. Mertcan,
Oradayım hocam.
Metekan.
Hocam o Emirkan.
Adını değiştirmeyi unutmuş herhalde.
O ismini değiştirsene.
Burada mı Emirkan?
Burada hocam burada.
Emirkan.
Quizde.
Rojin burada. Rümeysa.
Hayır.
Yok hocam o.
Ne oldu? Rümeysa dedim, gittim hemen. Toprak, Uğurtan,
O var hocam quizde.
on bir kişi misiniz burada?
Hocam Toprak
Evet hocam.
Evet hocam.
Toprak iki tane girmiş herhalde onun.
Toprak.
Çıktı hocam.
Peki burada niye on kişisiniz?
Kişi eksik o zaman.
Rümeysa yok.
Hocam şu an on kişiyiz.
Şu an on kişisiniz.
Hocam az önce Toprak iki tane hesaptan girmiş herhalde.
Tamam, Rümeysa gitti. Hmm, tamamsınız herhalde. Başlatıyorum.
Başlatın hocam.
Hocam sesiniz gelmiyor ama.
Yalnız ben baya kötüydüm ya.
Aga ben seni geçtim. <laughs>
Beni geçtin, evet, o derece.
Aga ben Arap atı gibiyim bak, sonradan açılıyorum.
Kesin kanka. Neleri yanlış yaptığımı da bilsem.
Aga üç yanlışım var, hangisini bilmiyorum ama.
Dört <laughs> yanlışım var. Dört. Çok kötüyüm.
Hocam sesiniz gelmiyor bize ama.
Allah hocam
Evet sevgili gençler. Sonuçlar geldi. Herkes kendi sonucunu görüyor burada zaten.
Seriye bağlayıp yanlış yapmışım hepsini.
Serkan
Umut on ikinci soru yanlış yaptım lan.
ben hocam öyle yapmışım.
Serkan full çekmişim maşallah yavrum. Aferin.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Sağ olun hocam.
Rümeysa,
Toprak bir tane yanlış yapmış. Efendim kim konuşuyordu? Fatma Nur.
evet hocam Rümeysa yazdı da bana şey dedi, internetim gitti bir de eve attı dedi. Şu an girmeye çalışıyorum ama olmuyor dedi.
Olur öyle şeyler. Bir şey olmaz. Tamam. Yapacak bir şey yok. Peki şimdi bakalım.
Hocam bana bakmayın bu testte ne kadar şey olmuş.
Bakacağız. Sorulara bakalım. Şimdi herkes kendi sonucunu gördü zaten değil mi?
Evet.
Evet.
Yani bunu sonuçlarınızı görüyorsunuz burada.
Maalesef hocam.
Sonuçlarınızı kendiniz bakarsınız. Şimdi önemli olan şu burada. Kaç aldınız, ne kadar yüksek aldığınızdan ziyade hangi soruları yapamadınız, niye yapamadınız? Amaç bu. Şimdi buna bakalım. Ee, bir bilgisayar sistemini oluşturan ve fiziksel olarak dokunulabilen araçların tümüne sevgili gençler donanım birimleri denir, değil mi? Donanım bilgisayarın parçalarıdır. Yazılım ise bilgisayarın soyut olan, sanal olan kısmıdır. Yani bir tanesi fiziksel, bir tanesi fiziksel değil. Bu nedir sevgili gençler? Şu.
Güç kaynağı hocam.
Power.
Güç kaynağıdır değil mi? Burada anakart diyen çıkmış. E bu anakarta benziyor mu hiç? Bak burada bir de kopya vermiş. Herhalde mouse tutukluk yaptı diye düşünelim.
Aşağıdaki hangisi kullanıcının bilgisayar üzerinde çalışma sırasında yaptığı işlemlere ait verileri geçici olarak tutuldu? Yani soruyu okumasam bile zaten bak burada bu ne?
RAM.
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 Anakart ve hard diyen var. Israrla. Bu nedir?
Anakart.
Anakarttır. Buna RAM diyen var.
Hocam renk körlüğü olabilir bazılarında, bilemeyiz.
Yani mouse bozulmuş diyelim. Aşağıdakilerden hangisi zaten bak burada yazıyor, şey göstermiş. Resimde anlaşılıyor değil mi? Bu
Hocam o da ekran kart demiş biri.
Ekran kartı diyen olmuş hocam.
Ekran kartı ne alaka?
anakart olmuş. Karışmış olsun. Kafası karışmış olmuş.
Güzel tercih.
Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarın çalışması için gerekli olan parçaların içinde bulunduran, onları dış etkenlerden koruyan, parçaları içinde bulunduran kasadır. Üstüne takılı olan anakarttır. Ekran kartıyla hiç alakası yok tabii ki bu sorunun. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarda yapılan işlemleri perdeye ya da duvara yansıtmamızı sağlar? Ee, dokunmatik ekran demiş biri. Nasıl oluyor bana da anlatsın. Gerçekten merak ettim nasıl oluyor.
Tebrikler.
Ee, hangisi internete bağlanmamı sağlar? Ee, bu modemdir
Dış donanım bir.
Dış donanım diyor zaten, nasıl A kartını seçtin ki sen?
tabii ki. Dış donanım birimidir diyor. A kartı bilgisayarın içinde olur. İç donanım kartıdır.
Evet.
Dış donanım kartı değildir. Dış donanım birimi değildir. A kartı. Yani doğru cevap modem olmalı. Ee, depolama birimi değildir hangisi? Flash bellek, hard disk
Anakart.
D V D çok kafa karıştırdı ama.
D V D depolama birimidir sevgili gençler. Ama anakart değildir.
Anakart depolama mı yapıyor?
Anakart depolama birimi değildir.
Ya yapıyor da
Değil mi?
Nereye yapıyor?
Evet, yarıya yanlış yapmışsınız burada.
Değildir tabi hocam.
Hadi bakalım, az önce mouse tutukluk yapmıştı. Şimdi ne tutukluk yaptı?
Ben doğru yapmışım.
beynimiz
Hangisi iç donanım birimidir? Monitör değildir tabii ki.
monitör. Kasa içinden kullanan da varmış.
Fare değildir. Klavye değildir. Güç kaynağı kasanın içindedir. Bakın kasanın içindekiler iç donanımlar, dışındakiler dış donanımlar diye düşünmeniz lazım. Hangisi çıkış birimi değildir?
Mikrofon tabii ki de.
Mikrofon tabii ki ses girişi yapılır. Hoparlör ses çıkışı, kulaklık ses çıkışı, yazıcı, yazıcı çıkış birimidir kesinlikle. Değil mi? Çıktı al.
Evet hocam.
Yani zaten bunu tanımlarken bile bakın, bakın çıkış kelimesinden gelen çıktıyı anlatıyorum. Yazıcıya çıktı almak için kullanılır. Dolayısıyla çıkış birimidir. Hangisi giriş birimidir?
Monitör sevgili gençler dokunmatik ise evet olabilir. Hadi burada kıvırabilirsiniz. Yazıcıdan bir şey girmez. Tarayıcıdan ama bilgi girişi yapılır. Hangisi hem giriş hem çıkış? Dokunmatik ekran kesinlikle doğrudur. Evet, az önce söyledik. Projeksiyondan bir şey girmez. Görüntü çıkışı var. İnteraktif tahtadan e, çıkış olur. Giriş olmaz. Fare. Aslında şu da biraz tartışmalı. Dokunmatik ekran, yani tahtanın dokunmatik olduğunu varsayarsanız olabilir ama burada doğru cevap bu. Bu da olabilir de. Fareden çıkış birimi olur mu? Ne çıkıyor fareden? Diye sormanız lazım. Hangisi çıkış birimidir?
Monitör.
Klavye diyen olmuş. Klavyeden ne çıkıyor diye cevap versin o halde. Ee, ne bu? Hangisi giriş birimidir? Tabii ki fare. Flash bellek de giriş birimi olabilir aslında. Olabilir. Ama fare varken ona söz düşmez. Hangisi çıkış birimidir? Tarayıcının ne olduğunu bilmiyorsunuz galiba hala. Mikrofon çıkış birimi değildir. Kulaklıktan ses çıkar, hoparlör gibi çıkış birimidir. İç donanım birimi değildir. Monitör tabii ki. Ağ kartı iç donanımdır. Ekran kartı iç donanımdır. Hangisi bilgisayarda verilerin kalıcı olarak depolanmasını ve istenildiğinde silinebilmesini sağlayan iç donanımdır? Bak burada anahtar kelimeyi şuradan yakalayacaksınız. Hangisi anahtar kelime burada?
İç donanım. Donanım.
Hayır.
Hanım.
Verilerin kalıcı olarak depolanması.
He.
Evet, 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 evet. Kalıcı olarak, yani şurada kalıcı depolama.
Yani RAM'i eliyoruz hocam ilkten.
Kalıcı depolama dediğimi aklına aklına başka bir şey gelmeyecek.
Zaten geçici o.
Aklına gelmesi gereken tek şey işte şu. Kalıcı. Geçici saklayan neydi? O da bu.
RAM.
Geçici. Bakalım.
Ya.
Evet. Kaç kişiye sormuşuz? Ee, dokuz kişiye sormuşuz. dört kişi cevap vermiş. Yani yarısından bile az. Bu konu hala anlaşılmamış demek ki yarın, yarısı tarafından. Evet, bu kadarmış. Başarı oranınız yüzde kaç? Yüzde altmış bir. Çok kötü. Çok kötü. Yani sınav yapsak altı kişi geçer sadece. dört kişi kalır.
Batmışız.
Ee, şöyle bir göz atın yaptığınız hatalara. Sizi en çok zorlayan soru on bir ve on ikiymiş. on bir ne diyor?
Evet, on bir on iki sizi çok zorlamış. Bakalım on bir on ikiye.
Hocam on iki herhalde D V D falan.
Kendimi mal gibi hissettim.
Şu. Bakın bu çok zorlamış sizi. Hangisi giriş birimidir demişiz. Tarayıcı dememişsiniz. on iki. Hem giriş hem çıkış hangisi olabilir? Dokunmatik ekran demeniz gerekiyordu.
Otomatik ekran.
Dememişsiniz. Peki, e, sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Peki çocuklar. Bir sonraki derste görüşeceğiz. O da hemen şimdi mi?
O da aynısı hocam.
dokuz elli. Sonra bir aramız olacak. Evet. Bir sonraki derste görüşürüz çocuklar.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.